Merhaba arkadaşlar. Bugün de Hometech marka tablet notebook bilgisayarlardan bir tanesini nasıl format atacağımızı anlatacağım. Daha önceki videolarımızda farklı model tabletlere nasıl format atılacağına dair bilgiler vermiştim. Bugünkü atacağımız tabletimizin modeline bakacak olursak şöyle yaklaştırınca görebilir misiniz? Evet. Modeli M110 6 Bursa Fatsa Paris modeliymiş. Bu tabletimiz çökmüş durumda şu anda. Biz buna USB ile nasıl format atacağız onu anlatacağım. Arkadaşlar USB'de format atmadan önce belki USB'niz yoktur, hazır değildir. O sorunu nasıl çözersiniz onu anlatayım ilk olarak. Cihazımız şu anda açık, önümüzde açık durumda ve çökmüş olduğuna dair bir ibare var. Benimki tamamen çöktüğü için recovery'de işe yaramayacak. Onun için ne yapacağım? Ben USB ile hazırlamış oldum daha önce bir USB ile format atacağım. Bu cihazlar öncelikle ben zaten USB'nin üzerinde yazmışım. UEFI ile bir hard disk sisteme sahip oldukları için UEFI içeren bir USB bellek hazırlayın arkadaşlar. Buna format atmadan önce hazırlayacağınız flash belleğin UEFI'li bir flash bellek olduğuna emin olun. Peki USB ile format atmadan önce ne deneyebiliriz? Arkadaşlar benimki tamamen çöktüğü için ben USB ile atacağım. Siz şunu deneyin. Tabletinizi yeniden başlatın. Yeniden başlatırken arkadaşlar şu ESC tuşu var. ESC tuşuna basılı tutuyorsunuz. Hometech yazısını görür görmez bıraktığınızda karşınıza bu ekran gelecek. Bu ekranda şurada Boot Manager yazan yere gelin ve burada Windows Recovery yazan yere gelip bilgisayarınız eğer ki benimki gibi tamamen çökmediyse Windows'u USB'siz Recovery yaparaktan ilk haline döndürebilirsiniz. Recovery'de yapsanız, USB ile de kursanız bilgisayarın içindeki her şey silinecek. Bunun için farklı kurtarma yöntemleriyle eğer önemli bilginiz varsa alabilirsiniz. Burası önemli bir detay. Recovery'de yapsanız, USB ile de silseniz içindeki her şey silinecek. Ben USB'mi hazırladım. Şöyle UEFI içeren bir USB'mi hazırladım. Bilgisayarımın klavye tarafındaki USB girişine takıyorum şimdi. USB'mi taktım. Tabletimi şimdi yeniden başlatıyorum. Başlatmaz da ESC tuşuna bastım. Hometech yazısı gelir gelmez ESC'den elimi çekeceğim. Şu anda elimi basılı tutup duruyor. Şurada çekiyorum ve ESC tuşunu da bıraktım tabi. Karşıma bu ekran geldi. Bu ekranda yine Boot Manager yazan yere ister klavye ile isterseniz fare ile gelebiliyorsunuz. Buradaki önemli detay arkadaşlar bilgisayarınızın USB'sini görmüş, yani USB'nizi görüyor olması. Ben tam oturtamadığım için USB'mi göremiyor şu anda. Hemen şöyle ESC ile basın tekrardan.
Tekrardan başlattım. USB'yi tam taktım şimdi. Tekrar Boot Manager'a geldiğimde USB flash belleğimi görmüş olduğunuz gibi şu anda görebiliyorum. Hemen Toshiba benimkinin markası, sizinkinin markası neyse onu göreceksiniz. Toshiba ile başlat diyorum. Windows kurulum ekranına geçti şimdi. Bu kuruluma gelene kadar önemli bir şey paylaşayım arkadaşlar. Benim önceki videolarımda Hometech'in eski bilgisayarlarında şurada bir tane olacak. Hemen gösterebilirsem. Evet. Örneğin farklı bir Hometech markası arkadaşlar bu da. Hometech'in farklı bir modeli. Bunda arkadaşlar kesinlikle Windows 64 bit USB ile çalışmıyor. Eski tip Hometech'in eski tip, örneğin bu hangi modeliymiş? VI101 modeliymiş. Bu modelde benim bunda kuracağım, şimdi önümde kurmuş görmüş olduğunuz bilgisayarda kuracağım USB ile başlatamadım ben. Onu 32 bit olanla yaptım. Ama Hometech'in son çıkan cihazlarında artık 64 bit işletim sistemi kurabildiğimizin farkına vardım. Ben buna da 64 bit olanı kuruyorum. 32 bit yerine 64 bit flash'ımı taktım. Kurulumu başlattım. Şu anda kurulum ekranı geldi. UEFI'li olmasına dikkat edeceksiniz. Dediğim gibi eski Hometech'in eski ilk çıkan tablet notebook bilgisayarlarında 64 bit işletim sistemli bir USB desteklenmiyordu. Kesinlikle gösteremiyorduk. Onun yerine 32 bitlik bir UEFI ile hazırlıyorduk. Eski videolarımda var bu. Ama bu yeni modellerinde videonun başında size göstermiş olduğum bu model bilgisayarda ben 64 biti şimdi deneyeceğim. Bakalım hard disk ekranına kadar gelebilecek miyiz? Videoyu kesmiyorum. Kestikten sonra farklı anlaşmalara sebep olabilir. Açılıncaya kadar özetleyecek olursak bilgisayarımızı kapattık. USB'miz UEFI'li olarak hazırlandı daha öncesinden. Taktık. Açılışta ESC'ye bastık. Boot Manager'dan flash belleğimizle başlattık. Flash belleğimize başladıktan sonra karşımıza bu kurulum ekranı geldi. Kurulum ekranından hemen kurulumumuza geçelim. Bütün bilgileri silmemiz gerekiyor. Önceki çökmüş olan işletim sisteminin partitionları silelim. Kendimize özgü sıfırdan bir kurulum yapalım. Zaten küçük boyutlu bir hard diske sahip bunlar. Hard diskte değil de SD kart üzerinde kurulumlar veya anakart üzerindeki tümleşik SSD tarzındaki hard diskler artık bunların kullandığı cihazlar. Ve kurulumu başlattım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni nesil Hometech bilgisayarlarda kurulumu da bu şekilde yapabilirsiniz. Dikkat edeceğiniz iki tane detay var. Birincisi kesinlikle UEFI'li bir işletim sistemi destekliyor arkadaşlar. UEFI'li olmayan işletim sistemlerini buna kuramıyorsunuz. İkincisi ise eski Hometech cihazlarda 32 bit desteği şeyi vardı, şartı vardı işletim sisteminin 32 bit olması. Ama yeni nesil Hometech'lerde benim bu cihazda bunu fark ettik.
Bunlarda 32 bit olacak diye bir şart yok. 64 bitlik bir flash bellekle ben 64 bit işletim sistemi Windows 10'u kurmaya başlattım. Kurulumdan sonra kendi sitesinden orijinal driverları indirip driver yüklemesi Hometech'in çok zordur arkadaşlar. Zor olmasının sebebi farklı donanımsal özelliklere sahip bunlar. Onun için kendi sitesindeki orijinal driverları indirip tek tek kuracaksınız. Driver yükleme ekranında yine beraber olacağız size. Windows kurulumumuz bitti ama Windows'un kurulum USB'sini hiçbir şekilde gösteremeyen arkadaşlarımız olacaktır. Tabi daha önce uğraşıldıysa Windows kurmak için şunu yapın, mutlaka yapın. Hani ESC'ye bastık, bu ekrana geldiğimizde şurada SCU yazan yeri tıklayın. Biraz hızlı oldu ama tekrardan göstereyim. ESC'ye bastık, cihazımızı yeniden başlattığımızda sağ alttaki SCU yazan yere tıklıyorsunuz. BIOS'udur burası. BIOS'a gelin. Hani flaşınızı hiç görmüyorsa BIOS'ta Exit menüsünün altında bulunan şuradaki bir iki tane load yazan, yani orijinal fabrika ayarlarına BIOS'u çevirin mutlaka ve kaydedip çıkın. Bunu yaptığınız takdirde belki USB'niz görmüyorsa eğer görmüş olacaktır orijinal haline getirdikten sonra. Bir diğer de buradaki bir ipucu şudur. Cihazınızın tam modelini öğrenmek istiyorsanız aynı buraya geldiğiniz şekilde gelip main menüsündeki Product Name yazan yerdeki VW İzmir 11 Tokat'mış bunun modeli, görmüş olduğunuz gibi. Buradan da tam modelini öğrenebilirsiniz. Şimdi driver kurulumuna geçelim. Bilgisayarımızın Windows kurulumu bittikten sonra şimdi bence en zor işe geldi. Driver kurulumu. Hometech'lerde maalesef bir driver problemi yaşanıyor. Tablet mi yapayım, bilgisayar mı yapayım derken tablet bilgisayar tarzında bir şey çıkmış ortaya. Bununla driverların kurulması çok farklı arkadaşlar. Kendi sitesinde var ise kolaylıkla yükleyebiliyorsunuz. Ama bu modelin W İzmir 11T yazan modelin Hometech'in kendi destek sitesinde gösterecek olursam, bakın şu Hometech'in kendi sitesi, maalesef şuradan işte notebook'u seçtik, Windows'u seçtik ve ürün modeline geldiğimde az önceki görüntülerde benim W11T, W11T, W İzmir tamam var ama 11T diye bir modelini ne burada görebiliyorum, ne aşağıda görebiliyorum, ne tablette görebiliyorum. Yani üretilen bir tabletin, notebook bilgisayarın driver'ının kendi sitesinde, Hometech'in kendi sitesinde de yok ise yapacak bir şey yok diyorum. Biz bir şekilde bu driver'ları bulmaya çalıştık ama ilk defa sizinle beraber şimdi deneyeceğiz. Driver'larımızı masa üstüne bir klasör halinde çıkarttık. Bu driver'lar olursa YouTube'un video paylaşımında bunları da sizlerle paylaşacağız. Şöyle klasörlere çıkarttık. Ardından aygıt yöneticisine gelelim. Aygıt yöneticisinden tek tek yüklemeye çalışalım. Bakalım olacak mı? Olmaz ise bir driver için bayağı bir uğraştıracak bizi. Ben bunları videonun linkinde sizlerle paylaşacağım. Bu modelin özellikle. Sürücüyü güncelleştir diyelim. Göz at diyelim.
Masa üstündeki yeni klasör 2 idi bizimki. Şöyle bir yüklesin. Evet. Birinciyi bulduk bakalım. Böyle böyle bütün driverları yükleyeceğiz inşallah. Bu geldi. İkinciye geçelim. Arkadaşlar driver yükleme de bu şekilde iki kere tıklayıp sürücüyü güncelleştir deyip göz attan indirdiğimiz klasörü siz indireceksiniz. Ben videonun altından linki vereceğim. Tek tek böyle güncelleyeceksiniz. Hani internet üzerinden online yapamaz mısın diye soranlar var ise internet üzerinden arkadaşlar çok sorun yaşıyoruz. Bir ikincisi wireless kartı daha tanıtılmadı bunun. Ağ bağdaştırıcılar içerisinde daha wireless kartı yok. Ses kartı yok. Mecbur böyle tek tek tanıtmamız lazım. Bu şekilde de sürücüleri kurabilirsiniz. Daha sonra cihazınız ilk aldığınız gün gibi karşınıza gelecek. Bir Hometech tablet bilgisayar kurulum macerası da bu şekilde sonlanmış oldu. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum.